Herkese merhabalar. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Bu videomuzda İslam medeniyetinin yetiştirdiği ve dünyaya mal olmuş bir düşünürümüzü, İbn Sina'yı işliyoruz. Kimyadan astronomiye, felsefeden tıpa kadar geniş bir yelpazede çalışmalar yapmış olan düşünürümüze uğrayacak ve bizlere miras bıraktığı bir düşünce deneyine değineceğiz. Eğer bu tarz içerikleri beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız desteklerinize ihtiyaç duyduğumu bilmenizi isterim. Abone olarak, beğenerek ve paylaşarak düşüncenin çağrısına ses verin. Şimdi hazırsak yeni videomuza geçebiliriz. İyi seyirler herkese. Felsefenin iki bin beş yüz yıllık uzun öyküsü, Antik Yunan dünyasının büyük filozoflarının bin yıllara ışık saçan eşsiz başarılarıyla başlıyor. Antik Yunan uygarlığı düşünce tarihinin ilk filozoflarını yetiştirmiş, ilk kavram ve sorunlarını ortaya koymuştur. Bu bakımdan kendilerinden sonra gelen medeniyetlerin adeta eğitim müfredatlarını oluşturmuşlardır. Bu süreçte en tartışmalı konulardan birisi beden ve ruh ilişkisiydi. Bazı filozoflar beden ve ruh kavramlarını ayrı olarak incelemiş, bazıları ise bu iki kavramın iç içe olduğunu iddia etmiştir. Milattan önce dört yüzlerde Platon, beden ve ruhun farklı tözler olduğunu ileri sürdü. Ardından öğrencisi Aristoteles, bedenin formunun zihin olduğunu öne sürerek beden ve ruh kavramları üzerine bazı belirlenimler kazandırdılar. Tarihler milattan sonra sekiz yüz ile dokuz yüz elli yıllarını gösterdiğinde bütün bu tartışmaların Arapça tercümelerinin yapıldığı bir zamana girilmişti. Özellikle Aristoteles'in metinleri ilk kez Arapçaya tercüme edildi. Bu çeviri işlemlerinden otuz yıl kadar sonra dünyayla tanışan İbn Sina, bütün bu birikimleri kendisi için bir hareket noktası olarak kullanacaktı. İbn Sina ya da Avrupalıların taktığı adla Avicenna, yani vazgeçilmez. Günümüz Özbekistan'ın Buhara yakınlarında bir köyde dokuz yüz seksen yılında doğdu. İbn Sina erken yaşlardan itibaren yaşıtlarının çok ötesinde bir kavrayış ve yorumlama kabiliyetine sahipti. Sadece mantık ve felsefe alanlarında değil, tıpta da öğretmenlerini hızla geçmeyi başardı. Buhara Sultanı'nın hiçbir hekimin çare bulamadığı hastalığına çare bulması ve sultanı iyileştirmesi üzerine İbn Sina'ya bu sayede sarayın kütüphanesinin bütün kapıları sonuna kadar açıldı. Sarayda geçirdiği günler zarfında kütüphaneden öğrendiği tüm ilimleri içinde topladığı kitabı olan El Hikmetül Aruziye'yi yirmi bir yaşında yazmıştır. yirmi iki yaşında ise babasının ölümü üzerine İbn Sina, Buhara'dan ayrılarak Cürcan'a kadar yolculuk yapmış ve sadık öğrencisi Cürcani ile de burada tanışmıştır. Bu olaydan sonra bir yaprak gibi oradan oraya savrulan İbn Sina, yaşamını şu iki dizeyle özetlemiştir. Yüceldim, sığacağım bir şehir kalmadı. Arttı kıymetim, alacak bir müşteri bulunmadı.
İbn Sina'nın hayatı hem doktor hem siyasi danışman olarak prenslerin hizmetinde geçti. Metafizik, hayvan psikolojisi, katı mekaniği ve Arapça söz dizimi gibi farklı konularda iki yüzden fazla metin yazdı. Bir sefer sırasında geçirdiği kolit hastalığı için kullandığı ilaçların muhtemelen kötü niyetle değiştirilmesi yüzünden bin otuz yedi yılında öldü. Aristoteles zihin ve bedenin bir olduğunu ve zihnin insan bedeninin formu olduğunu öne sürmüştür. Ancak İbn Sina tam tersine felsefe tarihindeki en ünlü dualistlerden biri olarak zihin ve bedenin iki ayrı şey olduğunu düşünmüştür. Kendisi gibi düşünen selefleri arasında zihnin bedene hapsedildiğini düşünen Platon da bulunmaktadır. Platon ölüm anında zihnin başka bir bedende yeniden dünyaya gelmek üzere hapishanesini terk ettiğine inanmıştır. Zihnin ve bedenin bölünmüş doğası için bir kanıt arayışına giren İbn Sina, uçan adam olarak bilinen bir düşünce deneyi geliştirmiştir. Bu düşünce deneyi Şifa kitabındaki Ruh Üzerine adlı bölümde bir tez olarak yer alır ve kanıtlanamayacak her bilginin kenara atılmasını ve bizim sadece mutlak gerçekle baş başa kalmamızı amaçlar. Bu çalışma on yedinci yüzyılın en ünlü dualistlerinden biri olan ve aynı şekilde kesin olarak bilmediği hiçbir şeye inanmamaya karar veren Descartes'in çok sonra yapacağı çalışmalarının taslağı gibidir. İbn Sina da Descartes da zihnin kendi varoluşunu bildiği için var olduğunu ve bu yüzden de zihnin insan bedeninden ayrı bir konumda olduğunu göstermek istemişlerdir. Uçan adam deneyinde İbn Sina, duyularımızdan tamamen soyunsak ve bilgi için artık onlara güvenemesek neler bilebileceğimizi incelemek istemiştir. Bizden şunu hayal etmemizi ister. Farz edelim ki yeni var olduk ama normal zekamız ve bilgimize sahibiz. Gözlerimiz bağlı ve havada süzülüyoruz. Bacaklarımız birbirinden ayrı, yani hiçbir şekilde bir şeye dokunamıyoruz ve hiçbir duyumuz işlemiyor. İbn Sina bu şartlara rağmen yine de var olduğumuzdan emin olabileceğimizi düşünür. Ancak var olduğundan emin olduğumuz benliğimiz nedir ve hangi benliktir? Bu benlik İbn Sina'ya göre bedenimizin hiçbir kısmı olamaz. Çünkü böyle bir durumda olduklarını bile bilmiyoruz. Var olduğunu doğruladığımız benliğimizin uzunluğu, genişliği ya da derinliği olmayacaktır. Herhangi bir uzantısı ya da fizikselliği yoktur. Ve eğer diyelim ki bir el hayal ediyorsam var olduğunu bildiğim bu benliğe ait olacağını düşünemeyiz. Buradan hareketle İbn Sina, insan benliğimizin bedenimizden ayrı bir şey olduğunu düşünür. Uçan adam deneyi İbn Sina'ya göre zihnimizin varoluşunun bedenimizden farklı ve ayrı bir şey olduğunu anımsatmak ve uyarmak için bir yöntemdir. İbn Sina zihnin maddi bir şey olamayacağını gösteren başka yöntemler de geliştirmiştir. Bu yöntemler çoğu zihnin kavrayabileceği entelektüel bilgi türlerinin maddi hiçbir şey içermediği gerçeğini temel alırlar. İbn Sina'ya göre fiziksel şekilli şeylerin Duyu organlarımıza uyduğunu görmek kolaydır. Örneğin gördüğümüz bir duvar görüntüsü gözlerimizin merceğine kadar uzanır ve duvarın bölümlerinin her biri merceğin bir bölümüne denk gelir. Ancak zihin bir duyu organı gibi işlem görmez. İşte tam olarak bu durumdan dolayı onun kavradığı şeyler insan rasyonel, ölümlü bir hayvandır gibi tanımlamalardır. Ve bu cümlelerin bölümleri birden ve birlikte kavranmalıdır. Bu yüzden İbn Sina'ya göre zihin bedenin herhangi bir bölümüyle benzerlik göstermez ve kesinlikle ondan ayrı bir şey olmalıdır. Pek çok filozof, özellikle kıta Avrupa'sındaki düşünürler, İbn Sina'nın düşünce deneyinin sonuçlarını hala tek bir açıdan kabullenirler. Onlara göre bu deney, hepimizin dünyayı birinci şahıs gözleriyle, yani ben ile algıladığımızı ve bilimsel teorilerin nesnel baskıyla uzlaştırılamayacak bir nefse sahip olduğunu göstermiştir. Videomuzu İbn Sina'nın ilim aşkını yansıtan şu kısa sözüyle bitiriyoruz. Aletlerin en faydalısı kalemdir. Bir şişe mürekkep bir külçe altından hayırlıdır.